Doğrular arasındaki dar açı A ise kotanjant A kaç olur diye soruyoruz. Bakın doğruları çizdik. X eksenine paralel bir doğru çizdim. Buradan diyorum ki birinin eğim açısı beta, diğerinin eğim açısı ne olsun? Alfa olsun. Buradan o zaman ne diyeceğiz? Tanjant A eşittir tanjant beta eksi alfa eşittir tanjant betamız kaç? 3. Tanjant alfamız kaç? 2. Bölü 1 artı 3 çarpı 2'den tanjant A'nın 1 bölü 7 olduğunu görürüz. Biz kotanjant A'yı arıyoruz. O da kaça eşit olacak? 7'ye. Doğru cevap Edirne. ABCD karesine verilenlere göre tanjant y eksi x kaç olur diye soruyoruz. Bakın şuradan aşağı dikiniyorum. Kotanjant x'im 3 ise ve 3 yazarsam burası kaç olacak? 1. Aynı şekilde burası 1. Şurası kaç olacak? 3 olacak. Tanjant y eksi x arıyoruz. O da nedir? Fark formülünden tanjant y. Tanjant y kaç? 3. Eksi tanjant x o kaç? 1 bölü 3 bölü 1 artı 3 çarpı 1 bölü 3. 3 kere 3 9, 1 çıktı 8. 8 bölü 3 bölü burası 1 yaptı. 1 1 daha kaç yapar? 2. Buradan böldüğümüz zaman aradığımız oranın 4 bölü 3 olduğunu görürüz. Doğru cevap Adana. Tanjant 29 A ise kotanjant 32'nin A türünden eşiti hangisidir? Kotanjant 32 tanjant 58'e eşittir. Bu da nedir? Tanjant 29 artı 29. Tanjant toplam formülünü kullanırsam neydi? A artı A bölü 1 eksi A çarpı A. Bu da ne yapar? 2A bölü 1 eksi A kare yapar. Doğru cevabımız Adana. Evet, ifadesinin eşiti kaçtır diye bakıyoruz. Bakın 2 tanjant 15 nedir? Tanjant 15 artı tanjant 15 bölü 1 eksi tanjant 15 çarpı tanjant 15. Tanjant toplam formülünden bunun tanjant 30 olduğunu biliyoruz. Bunun da karesini alırsak tanjant 30 1 bölü kök 3'te karesini alırsam ne yapar? 1 bölü 3. Doğru cevap Ceyhan. ABC üçgende verilenlere göre tanjant x kaçtır? Bakın şuradan yükseklik çizelim diyorum. Yüksekliği çizdim. İkizkenar üçgen olduğu için çizdiğim yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölü. Şuraya H yazalım. Ve şuralar birer birim olsun. Şurada AD ile DC'nin birbirine eşit olduğunu verdik. O zaman burası da 2 birim olacak. Bakın. İkizkenar dik üçgen olduğu için şurası kaç derece? 45 derece. Şu yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölmüştü. O zaman buradaki açım da 45 derece. Bu 3 birimse burası ne olur? 3 birim olur. Peki şu açılara A yazalım. Tanjant x'imiz neye eşit?
Tanjant A artı A'ya tanjant toplam formülünü uygularsak neydi? 1 bölü 3. Bir tane daha tanjant A var. O da 1 bölü 3. Bölü 1 eksi çarpımları 1 bölü 9. Topladık. 2 bölü 3 bölü 8 bölü 9. 2 bölü 3 ile 9 bölü 8'i çarparsak sadeleşti 3. Sadeleşti 4. Aradığımız oran ne olur? 3 bölü 4. Doğru cevap Ceyhan. Dik koordinat düzlemde sarı üçgen A'nın etrafında saat yönüne döndürülerek mavi üçgen elde ediliyor. Buna göre tanjant x kaç olur diye soruyoruz. Bakın sarı üçgen dik kenarları ne? 1'e 3. O zaman buralarda 1'e 3. Şu açıya A yazarsam bu açı A, şu açıya B yazarsam bu açı ne olacak? B olacak. Bakın A artı B dik üçgenden dolayı kaça eşit? 90 derece eşit. Buradan 2A artı 2B ne olur? 180 derece olur. Şurası 2B ise şuradaki x'in de ne olduğunu görüyoruz? 2A olduğunu görüyoruz. Peki aradığımız şey tanjant x'ti. Tanjant x de neye eşit? Tanjant A artı A'ya. Toplam formülünden şunu söyleriz. Tanjant A bize 1 bölü 3. 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 bölü 1 eksi 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3. Buradan işlemi yaparsak ne olacak? 2 bölü 3 bölü 1 eksi 1 bölü 9 8 bölü 9. Yine 2 bölü 3 çarpı 9 bölü 8 yazarsak sadeleştirdik 4, sadeleştirdik 3. Aradığımız oranın 3 bölü 4 olduğunu görürüz. Doğru cevap Diyarbakır. Birim çemberde verilenlere göre AE çarpı DH kaç birim kare olur diye soruyoruz. Bakın burası 1 birim, burası 1 birim. Dolayısıyla DH uzunluğumuz ne olacak? Sinüs 2x. İki iç açının toplam bir dış açıydı. O zaman buradaki açım da x'tir. AE uzunluğuna A yazarsak kosinüs x eşittir 1 bölü A'dan A'nın 1 bölü kosinüs x olduğunu görürüz. Peki aradığımız şey neydi? Şu iki uzunluğun çarpımıydı. Çarpalım. 1 bölü kosinüs x çarpı sinüs 2x'imiz de nedir? 2 sinüs x kosinüs x. Bunlar sadeleşir. Buradan aradığımız ifade 2 sinüs x eşit olur. Doğru cevap Bursa. Dik koordinat sisteminde verilen ikizkenar yamuğa göre bu ikizkenar yamuğun alanı kaç birim kare olur? A ile O'yu, O ile C'yi birleştirelim. Şunların hepsi birer birim. Peki yükseklik çizildiği için ikizkenar üçgende taban iki eşit parçaya bölecek. O zaman şu iki uzunluk birbirine eşit olacak. Soruda bu ikisinin eşit olduğunu vermiştik. Demek ki şunlar da birbirine eşit. Peki hipotenüslerimiz aynı. Dik kenarın birisi aynıysa geri kalan dik kenarlar ne olacak? Birbirine eşit olacak. Şu uzunluk neye eşit? Sinüs A'ya. Bu uzunluk neye eşit? Bu uzunluk da kosinüs A'ya eşit. Aynı şekilde bu iki üçgen eş çıktığı için o zaman burası da kosinüs A. Şurası da nedir? Sinüs A'dır. Aynı şekilde burası da kosinüs A. Peki şimdi yamuğun alanını hesaplamak istiyorsam üst tabanı ne? Sinüs A burada var. Bir sinüs A da burada var. 2 sinüs A. 2 sinüs A artı alt taban 2 kosinüs A çarpı yüksekliğim sinüs A artı kosinüs A.
Bölü 2. İkiler sadeleştiği zaman ne kalacak geriye? Sinüs A artı kosinüs A'nın karesi. Karesini aldığımız zaman bu ifadenin artı 2 sinüs A kosinüs A olduğunu görüyoruz. Burası 1'e eşit. Burası da sinüs 2A'ya eşit. Buradan doğru cevabımız ne olacak? Ceyhan. O merkezi birim çemberde verilenlere göre kosinüs 2A kaç eşit olur? Burası A ise buradaki uzunluğun birim çember olduğundan dolayı kosinüs A, şuradaki uzunluğum da sinüs A'dır. Sonra şu ikisini birbirine eşit olarak verdik. Şurası da kosinüs A olacak. Dolayısıyla buradan şu uzunluk neye eşit olacak? Sinüs A eksi kosinüs A'ya. Peki bu ifadenin karesini alalım. Ne elde ederiz? Sinüs kare A artı kosinüs kare A eksi 2 sinüs A kosinüs A. O da sinüs 2A'dır. Eşittir 0,2 2 bölü 10 1 bölü 5'in karesini aldım. Ne yaptı? 1 bölü 25 yaptı. Peki yer değiştirirsek ne elde ederiz? Şurası 1'e eşit. 1 eksi 1 bölü 25 eşittir sinüs 2A'dan. Sinüs 2A ne olur? 24 bölü 25 olur. Dik üçgen çizelim. Şurası 2A. 24 bölü 25. Ben Pisagor yaparsam buradaki dik kenarın 7 olduğunu görürüm. Buradan kosinüs 2A'mız ne olur? 7 bölü 25. Peki şuna dikkat edeceğim. Bakın A ifadem 45 dereceden büyük. 2A ifadem ne olur? 90'dan büyük olur. Dolayısıyla benim 2A açım kosinüs değerim ne olur? İkinci bölgede olur ve negatif olur. Doğru cevap ne olacak? Adana. Dik koordinat düzlemi çizilen birim çembere göre AC uzunluğu kaç birim olur diye soruyoruz. Bakın merkezi çevre üzerindeki harfle birleştirdim. Birim çember olduğundan burası bir birim. Burası da bir birim. İkizkenar üçgeni çizilen yükseklik aynı zamanda nedir? Açıortaydı. Yani şurası ne olacak? A olacak. Aradığımız yer şurası. Şuna B yazalım. Buradan ne söyleyeceğim? Sinüs 2A eşittir B bölü 1. Buradan B'nin sinüs 2A eşit olduğunu görüyoruz.